Herkese merhaba. Bu videomuzda Minecraft Education Python derslerinin dördüncüsünü yapacağız. Hemen girelim. Dersler, bilgisayar bilimleri, Python, Python yüz bir ve Python dört. Daha doğrusu ders dört. Buradaki temamız hayvanlar. Ee, zaten adından da belli oluyor. Giriyoruz. Ee, temamız hayvanlar fakat konumuz diziler. Dördüncü derste bize diziler konusunu öğretiyorlar. Ee, yapmamız gerekenler işte dizideki e, eklemeler, çıkarmalar, dizi sıralaması, dizi mantığı gibi konularla ilgili bize bilgi verecekler. C E O'muzla hemen konuşuyoruz. Ee, bir hayvan hastanesi yapılmış daha iyi olmaları için hayvanların ve e, vejeteryanlar tarafından da bir yazılım geliştirilmiş. Bunlarla ilgili işte bu yazılımda sorun yaşadıklarını söylüyorlar ve geliştirilmesinde bize yardımcı olur musunuz diyorlar. Şimdi bizi bir e, developer karşılıyor. Developer da bize e, bir dizi oluşturulduğunu, bir liste oluşturulduğunu ve e, bu dizide uygun olarak, diziye uygun olarak bulunan, dizimizde bulunan hayvanların ağıllarına düzgün bir şekilde yerleştirilmesi gerektiğini söylüyor. İşte dizimiz şu. Bir tane işte ineğimiz, domuzumuz, koyunumuz, hayvanımız ve tavşanımız var. Ve bu hayvanların e, yerleştirilmesi gereken bölmeler var. Bakın şurada zaten hangi hayvanın nereye geleceğiyle ilgili bize bilgi vermişler ekranlardan. Bir de şurada büyük bir ekranımız var. Burada da Minecraft'ta liste yapısının e, nasıl olduğuna dair bilgilendirme yapıyorlar. E, öncelikli olarak e, bu listenin bir ismi var. Sonrasında da köşeli parantez içerisinde listede bulunan elemanları aralarına virgül koyarak yerleştirilmiş e, ve böyle yap- yapılması gerektiğini söylüyorlar. Burada da yine aynı şekilde birer köşeli parantez içerisine arasına virgüller gelecek şekilde hayvanlardan bir liste oluşturulmuş. Şimdi kod konsolumuzu C tuşuna basarak çalıştırıyoruz. Bize e, komutlar içerisinde hazır bir şekilde zaten location'ların koordinatları belirtilmiş, burada verilmiş. Bizden e, öncelikli olarak hayvanların bir listesinin oluşturulması isteniyor. Hemen sekizinci satırımızda e, mobs nokta spawn komutuyla da e, bu hayvanların ilgili yerlere yerleştirilmesi gerektiğini söylüyor bize. İlk olarak yedinci satırımızdan başlıyoruz. Önce bir liste oluşturalım. Bu listemizin ismini sekizinci satırda görebilirsiniz. MyList şeklinde bakın burada bir bildirim yapmışlar. Ve listenin sıfırıncı üyesini location bire konumlandırmışlar. Biz de hemen listemizin adını yazalım MyList diye. Zaten hemen geldi.
Eşittir dedik. Köşeli parantezimizi açtık. Şimdi birinci üyemiz bizim inek. Bunları İngilizce ve büyük harfle yazacağız. Cow diye belirtiyoruz. İkinci sırada domuz vardı. O da pig arkadaşlar. Üçüncü sırada e, koyunumuz vardı bizim. O da sheep. Geldi zaten hemen listede hatırlatıcıda. Sonra dördüncü üyemiz horse'tu. Yani at. Onu da yaptık. Beşinci üyemiz ise tavşandı. O da rabbit. Hemen onu da listemize ekledik ve bu şekilde listeyi oluşturmuş olduk. Şimdi bu listeye göre bu hayvanlarımızı ilgili yerlere yerleştireceğiz. Bu komutumuzdan beş tane olması gerekiyor. Bir tane var. Kopyala yapıştır yöntemiyle ben bu komutumu çoğaltıyorum. Hemen eklemeleri yapalım. Şuradan ilgili yerlere ekleme çıkartmalarımızı gerçekleştirelim kopyala yapıştırla. Evet, buraları location bir, iki, üç, dört, beş diye düzenleyelim. iki, üç, dört ve beş. Şimdi ise bu e, bölgelerde, yani ağların üzerinde bulunan, girişinde bulunan monitörlerden hangi e, dizi numarasındaki hayvanın hangi bölgeye yerleştirileceğini bir görelim. Location bir mylist sıfır diyor. Zaten bu hazırda verilmişti bize. Bir sonraki bölge location ikiye mylist iki gelecekmiş. Hemen açıyorum. Mylist ikim benim hatırlarsanız kuzuydu, şey koyundu. Şurayı mylist iki yapıyorum. Location iki mylist iki şeklinde düzenliyorum. üçte mylist dört varmış. Hemen onu da şurayı dört yapıyorum. Bu da tamam. dört rabbit de hatırlarsanız. Location dördüme mylist bir gelecekmiş. Hemen onu da location dörde mylist bir diyorum. Ve buna da üç kaldı zaten. Location beşe. Evet, bunu da bu şekilde yerleştirdim. Tüm dizi elemanlarımı tüm bölgelere yerleştirmiş oldum. Dizimi de oluşturdum. Artık yapacağım işler tamam. Bu komut için, bu program için daha doğrusu. Start'a bastığımda tüm listedeki hayvanlarımı bakın şu şekilde bölgelere yerleştirmiş oldum otomatik olarak ve birinci bölümdeki görevim tamamlanmış oldu. Zaten tebrik de etti bizi. Şimdi ikinci bölüm artık geçebiliriz.
İkinci bölümde bizi bir vejeteryan karşılıyor ve diyor ki üç tane köpeğimiz varmış. Bu üç köpeğimizin özel bir şekilde beslenmesi gerekiyormuş. Ve bunların beslenmesiyle ilgili bir, bir makinemiz varmış. Gıda makinesi varmış. O da şu arkadaşlar. Ama burada bir sorun yaşıyorlarmış. Yani doğru köpeğe doğru besinin iletilmesiyle ilgili problemler yaşıyorlarmış. Hemen birinci köpeğimize doğru bir gelelim ve konsolumuzu bir açalım. Kod konsolumuzu. Bakalım burada ipuçları veriyor bize. Diyor ki birinci köpeğe diyor listede bulunan dört tane gıdanın tamamını verin diyor. Yani listedeki her şeyi biz bu birinci köpeğimize vereceğiz. Listede ne var şu an? Bakın dog food diye bir liste oluşturulmuş. Burada kemik, büftek, e, tavuk ve bisküvi var gıda olarak. Bunları e, tamamını verecekmişiz biz köpeğimize. Yalnız burada düzenlememiz gereken şey şu. E, burada bakın yerleştirme noktasında yani, yani makinenin bize vereceği e, gıdalar noktasında tamamını sıfır olarak göstermiş. Ama bizim burada sıfır, bir, iki ve üç e, numaralı gıdalarımız var. O yüzden buraları sıfır değil bir, bunu iki, bunu da üç olarak belirtmemiz gerekiyor. Şimdi burayı dört yazmayacağız çünkü yazarsak hata alırız. Neden? Çünkü bizim burada dördüncü, e, dört numaralı daha doğrusu listede bir gıdamız yok. E, sıfır, bir, iki, üçe kadar gıdamız var. O yüzden bunu sıfır olarak bırakmak zorundayız. Şimdi bir start diyelim. Bir çalıştıralım. Bakın makinemizden gıdalar döküldü sandığımızın içerisine. Geliyoruz sandığımıza, açıyoruz. Ve bakın işte tavuk, büftek, kemik ve bisküvi sandığın içinden envanterimize alıyoruz. Şu şekilde. Sonra bunu kapatıp birinci köpeğimizin tabağının olduğu kısma geliyoruz. Ve bu aldığımız envanterimizdeki gıdaları Q tuşuyla tabağın içine sırasıyla bırakıyoruz. Önce tavuğu attık. Sonra büfteyi attık. Sonra kemiği atacağız. Yalnız kemiği yemeyecekler. Yemiyorlar yani kemiği. Şöyle koyup bırakıyorsunuz. Bisküviyi de yine e, Q ile atıyorum. Kemik yine bakın geldi bizim envanterimize. Şunu yine atalım.
Şöyle attık, dursun. Biz bunu, bu bir hata sanırım oyunda. Çünkü kemiği de yemesi gerekiyor normalde. Fakat yemiyor. Onu şöyle çözdük. Geliyoruz makinemizin önüne. Kod konsolumuzu çalıştırıp Start'a tekrar basıyoruz ve yeniden gıda üretmesini sağlıyoruz. Sandığa gelip bu gıdaları tekrar alıyoruz. Hepsini birden. Evet, büfteğimizi de aldık. Sonra gelip bu tavuğu tekrar verdiğinizde bir numaralı köpeğinize bunu kabul ediyor ve ışığımız yanıyor. Birinci köpeği beslemiş oluyoruz. Ama kemiği kesinlikle yemiyorlar. Ee, ikinci köpeğimize geçiyoruz. O kemik orada kalsın. İkinci köpeğimize geçiyoruz. İkinci köpeğimizle ilgili burada yine ikinci ipucumuzu açıyoruz. Bakalım ne yapacakmışız. Şimdi ikinci köpeğimize listedeki her şeyi verecekmişiz. A- ancak bir de aynı zamanda bir vitamin besini ekleyecekmişiz listemize. Şu anda bakın herhangi bir şekilde vitamin diye bir besinimiz yok burada. Yalnız bu ekleme işlemini append metoduyla yapacakmışız. Yani vitamin değişkenini append yöntemiyle listemize eklememizi istiyor. Zaten sekizinci satırda bakın add the variable vitamins to the list diye bir açıklama satırımız var bizim burada. Şunu alıyorum buradan. Şöyle direkt dog foods diye dog foods diye yazıyorum buraya. Listemin adını yazıyorum yani dog food. Sonra nokta append diyorum. Append dedim. Parantez içerisine e, ekleyeceğim değişkeni yani vitamins'i yazıyorum. Bu metot e, Python'da yani append metodu Python'da listeye yeni üye eklemek için kullanılır. Eklenen her üye listenin sonuna yerleştirilir arkadaşlar. Append yöntemiyle yani append metoduyla yapılan tüm eklemeler listenin sonuna gider ve sonunda yer bulur. Şimdi burada bizim artık dördüncü üyemiz de olduğuna göre ve biz ikinci köpeğimize vitamin de vermek zorunda olduğumuz için şuraya sıfır değil dört olarak belirtiyoruz ve start deyip makinemizi çalıştırıyoruz arkadaşlar. Bakın vitamin kısmından da bize gıdamız geldi. Sandığımızı açıyoruz. Buradaki tüm gıdaları alıp envanterimize ekliyoruz. Şu şekilde.
Evet, bunları koydum. Şimdi geliyorum ikinci köpeğime ve onun tabağına yine gıdalarımı teker teker bırakıyorum. Sırasıyla tabii. Vitaminimi de attım, bisküvimi de attım. Kemiği yine yemedi. Tekrar konsolumun önüne doğru gidiyorum. C tuşuna basıyorum. Start'a tekrar basıyorum. Yeniden bir üretim söz konusu oluyor. Sandığımı açıp yine buradaki gıdaları alıyorum. Arkadaşlar bakın bu sefer bisküvi üretmedi. Dönüyorum. Tekrar tavuğumu ikinci köpeğimin tabağına bıraktığımda arkadaşlar ikinci köpeğimin de beslenmesini tamamlamış oluyorum. Geliyorum son köpeğime. Hemen yine kod konsolumu açıp üçüncü ipucuna geliyorum. Burada da diyor ki bana listedeki büftek elemanının pop metoduyla listeden çıkartılması gerekiyormuş. Yani biz üçüncü köpeğimize büftek vermeyecekmişiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Bakın dokuzuncu satırda bir açıklama e, kısmı var. Biz bunu dokuzuncu satıra yazacağız. Pop metoduyla diyor. Ve beef değişkenini listeden kaldırın diyor. Şimdi şöyle yapıyorum. Bunu yine işaretledim. Yine dog food değişkeni, daha doğrusu dog food listemin adını yazıyorum. Nokta pop diyorum. Pop yöntemini kullanacaktım çünkü. Parantez açıyorum ve parantezin içerisine listedeki kaç numaralı değişkeni çıkartacaksam onun numarasını belirtiyorum. Burada bakın beef yani büfteğimiz bizim bir numaralı üyemiz. Bunu sakın karıştırmayın. Yani listelerde üye numaraları sıfırdan başlar. Burada kemiğimiz sıfır, bifteğimiz bir numaralı üye. O yüzden pop'un içerisine bir yazıyorum. Arkadaşlar şuradaki step'i de silelim. Bize çünkü hata olarak geri dönecektir o. Ve şimdi artık çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda bakın gıdalarımız geldi. Hemen gidiyorum. Sandığımı açıyorum. Şöyle. Bakın tavuk, bisküvi, kemik ve vitamin üretilmiş. Fakat büfteğimiz yok çünkü listeden onu çıkarttık. Geliyorum üç numaralı köpeğimize. Tabağına sırasıyla yine tavuğunu, bisküvisini, kemiğini ve vitaminini bırakıyorum. Tabii kemiği yine yemeyecek. Yemiyorlar yani daha doğrusu. Hemen kemiği tekrar bırakayım ben. Geliyorum. E, kod konsolumu açarak makineyi tekrar çalıştırıyorum. Ve tekrar üretim yaptık. Buraya geliyorum. Sandığımı açıp buradan tavuk, bisküvi ve kemiğimi alıyorum yine. Bu şekilde. Bunu kapatıyorum. Gelip tavuğu tekrar buraya bıraktığımda Üçüncü köpeğim de karnını doyurmuş olacak ve ikinci bölümü de bu şekilde tamamlamış oluyorum. Artık son bölüme, dördüncü dersin üçüncü ve son bölümüne geçebilirim. Burada da kedilerle çalışacağız. Üç tane ekranımız var. Hemen şu Data Scientist'le bir, Data Scientist'le bir konuşalım, veri bilimciyle yani. Burada da kedilerin isimleriyle ilgili bir çalışma yapacağız ve listelerde sort ve reverse metotlarını öğreneceğiz. Şimdi hemen birinci ekranıma geliyorum. Bana diyor ki listedeki Snowy isimli kedinin adını Shadow olarak değiştirin diyor. Ve bu beşinci kediyi de, listenin beşinci kedisinin de beş numaralı üyesini bu golden küpünün üstüne, bloğunun üstüne yerleştirin diyor. Tamam, hemen kod penceremizi açıyoruz. Bakalım beşinci üyemizin ismi neymiş? <clears throat> Beşinci üyemizin ismi Snowy'miş arkadaşlar. Biz bunu Shadow olarak değiştireceğiz. Peki nasıl? Şu şekilde yapacağız. Bakın, change the last name to Shadow diyor. Bu üçüncü satırıdaki açıklamayı şöyle silip buraya cat names diye bir liste adımız var bizim. Onu yazıyorum. Sonrasında köşeli parantez açıp buraya beş yazıyorum. Çünkü beşinci üyemin ismini değiştireceğim listedeki. Eşittir deyip tırnak içerisinde bunu shadow olarak belirtiyorum buraya. Yani burada diyorum ki ben cat names listesinin beşinci elemanının ismini Snowy değil de Shadow olarak değiştiriyorum diyorum ve bunu da e, ekranda söylememi istiyorum. Yani beş yazacağım bunu. Player say cat names beş dediğimizde ekranın sol üst köşesinde beşinci üyenin ismini söylemiş olacağız. Çalıştırıyorum şimdi. Bakın, Shadow diye çıkarttı. Sonra geliyorum birinci bilgisayara. Şu altta bakın select a cat diyor. Buraya tıklıyorum. Işığımı yaktım. Sonrasında Shadow hangisiydi? En sonuncuydu. Shadow en sonuncuydu. Geliyorum. Burada. Ee, Shadow'un altındaki butona tıklıyorum. Ve correct. Bakın kabul etti. Shadow'a bakıyoruz şurada hemen. Kedimiz buraya yerleştirilmiş durumda. Şimdi ikinci görevime geçiyorum. İkinci görevimde e, alfabetik olarak sıralamamı istiyor benim. E, kedilerin isimlerini. Bunu da sort yöntemiyle yapmamı istiyor. Hemen kod konsoluma tıklıyorum. Bakın burada dördüncü satırda sort yöntemini kullanın diyor bana. Hemen yine cat names diye listemi alıyorum. Buraya nokta sort diyorum. Sort yöntemini kullanacağım. Parantez açıp kapatıyorum. Burada hemen step ikiyi de siliyorum arkadaşlar. Ve üçüncü kedinin ismini istiyor benden. E, alfabetik olarak sıraladığımda. Burada üçü işaretliyorum. Daha doğrusu üçü belirtiyorum. Player say diye. Şuna start dediğimde bakın Sammy'ymiş ismi. Üçüncü sıradaki kedimin alfabetik olarak sıralandığında şurada select a cat butonuna tıklıyorum. Sonra geliyorum. Buradan Sammy'yi bulacağım şimdi. Hangisi Sammy'ymiş? Buymuş. Evet, buradaki Sammy'nin altındaki butona da tıkladığımda bakın karşıya Sammy'yi yerleştirdi. Üçüncü ve son görevimi e, bakalım neymiş? Reverse metoduyla kedi isimlerini tam tersine çevirmemi istiyor. Hemen kod konsolunu açıyorum. Bakın beşinci satırda zaten belirtmiş bunu. Şuraya geliyorum. Reverse all names demiş. Yine cat names diye liste adımı yazıyorum. Nokta diyorum. Reverse diye yazıyorum. Parantez açıp kapatıyorum. Burada da üç numaralı kedinin ismini soruyor arkadaşlar bize. E, zaten şeyde var. Ekranda var. Bakın şurada gösterecek bize. Position üçün hangisi olduğunu soruyor bize. Buradan üç olarak kalıyor bu. Ee, sonra bakın yine hata verdi. Hatanın sebebi şu. Şurada bakın step üçü sanırım yazılı bıraktık. Hemen onu bir silelim. Bakın geldi. Bunu sildiğimizde iki tane hatayı ortadan kaldıracaktır. Bakın gitti. Evet. Buradan start'a bastığımızda ee, se, e, neymiş? Princess'mış kedimizin ismi. Yani üçüncü sıraya gelen kedinin ismi Princess'mış. Buradan Select Cat'e tıklıyorum. Sonra geliyorum kedilerimin yanına. Hangisi Princess'mış bir bakalım. Bu Smokey'miş. Oreo, Sammy, Patch, Princess buymuş arkadaşlar. Geliyorum Princess'ın altındaki butona tıklıyorum ve Correct deyip bizi tebrik ediyor ve bölümü bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Bu derste e, liste yöntemlerini e, öğrendik. Listelerdeki metotlardan dört tanesini, yani reverse, sort, e, pop ve append yöntemlerini gördük. Append'la listeye yeni bir üye ekliyoruz. Pop'la listeden üyeyi çıkartıyoruz. Sort'la listedeki üyeleri alfabetik olarak diziyoruz. Reverse'de ise e, listedeki üyeleri tam tersine döndürüyoruz arkadaşlar. Dördüncü dersimiz bu kadar. Beşinci ders videosuyla görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Kolay gelsin.